Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berberken, eski hamam içinde. Neyse canım, lafı uzatmayalım, masalımıza başlayalım. Aslan ile kurbağa. Dillere destan, güzel mi güzel bir orman varmış. Bu ormanın kralı aslan gezmeyi çok severmiş. Günlerden bir gün yine geziye çıkmış. Bir süre ormanda dolaştıktan sonra biraz da ırmak kenarında gezinmek istemiş. Irmağın kenarındaki söğüt ağaçlarının arasında dolanıyormuş. Derken ırmağın kenarında küçük bir göl görmüş. Göle doğru yol almış. Tam bu sırada kulaklarını tırmalayan bir sesle irkilmiş. Bu kadar büyük sesin kocaman bir hayvana ait olduğunu sanmış. Göle doğru biraz yürümeye devam etmiş. Sesin sahibini gözleriyle görmek istemiş. Ses giderek yükseliyormuş. Fakat aslan herhangi bir saldırıya karşı hazırlık yapmayı da ihmal etmiyormuş. Birdenbire ses kesilmiş. Aslan gölün tam kenarına varmış. Sazların arasına burnunu sokarak koku almaya çalışmış. Böylece etrafı araştırırken bir de bakmış ki bir kurbağa. Aslan, "Vay küçük kurbağa vay, ufacık boyunla böyle bir sesi nasıl çıkartabiliyorsun?" diye çıkışmış. Kurbağa kendiyle övünerek cevap vermiş. "Gücümün ne olduğunu dağ taş işitsin diye şöyle bir bağırayım dedim." Aslan öfkelenmiş. "Akılsız yaratık, sen haddini bilmez misin? Benim karşımda nasıl böyle konuşursun?" Kurbağa işin ciddiyetini hala anlayamamış. "Ey büyüklüğüyle övünen aslan, yine bağırırım. Bağırmak suç mu?" Bu sözler aslanı daha da kızdırmış. Zavallı kurbağayı pençesiyle tuttuğu gibi uzaklara fırlatmış. Düştüğü yerden ayağa kalkan kurbağa acıyan sırtını sıvazlamış. Canının yandığıyla kalmış. Böylece kurbağa kendini boyundan büyük göstermemeyi öğrenmiş.